Dün gece seyrimde coştuydu dağlar. Dağlar ağlar, ağlar Pir Sultan değil. Gündüz hayalimde, gece düşümde, düşte ağlar ağlar Pir Sultan değil. Uzundu, usuldu dedemin boyu, yıldızdır yaylası, Banazdır köyü. Yaz bahar ayında bulanır suyu, sular ağlar ağlar Pir Sultan değil. Pir Sultan kızıydım ben be Banaz'da. Kanlı yaş akıttım baharda yazda. Dedemi astılar kanlı Sivas'ta. Darağacı ağlar Pir Sultan değil. Kemendimi attım dara dolaştı. Kafirlerin eli kana bulaştı. Koyun geldi kuzuları meleşti. Koçlar ağlar ağlar Pir Sultan değil. Pir Sultan Abdalım ey yüce gani. Daim yediğimiz kudretim hanı. Hakka teslim ettin ol şirin canı. Dostlar ağlar ağlar Pir Sultan değil.